Arkadaşlar, Sesli Dersler kanalımızın hazırladığı edebiyat derslerine hoş geldiniz.
Gördüklerini anlatır. Anlatıcı, olayı yaşasında bir de geçiş dönemi vardır. Bu dönemde çok
Sesli Dersler kanalının hazırladığı edebiyat derslerine hoş geldiniz. Milli Edebiyat döneminin sanatçılarını iki video şeklinde inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum atarak destek olursanız sevinirim. Milli Edebiyat 1911 yılında Selanik'te Genç Kalemler dergisinin yazarları olan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp tarafından başlatılan bir edebi anlayıştır. Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler dergisinde kaleme aldığı Yeni Lisan makalesiyle Milli Edebiyat dönemi başlamıştı. Dönemin genel özelliklerine dair notlarımız Milli Edebiyat Dönemi Genel Özellikleri videomuzdan bulabilirsiniz. Bu videoda Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Refik Halit Karay, Yakup Kadri, Reşat Nuri, Halide Edip'i hafıza teknikleriyle inceleyeceğiz. Her yazarımızın eserlerini akılda kalıcı olabilmesi için hafıza teknikleriyle teker teker inceleyip aktaracağım. Bu bölümdeki yazarlar ve eserler yine ÖSYM'nin pek çok defa sorduğu ve kurtuluş mücadelesine yön verdikleri için sonraki dönemleri de ilham olmaları nedeniyle çok önemli olduklarına inandığımız yazarlardır. Tabii her sanatçımız çok önemlidir. Lakin ÖSYM bu bölümdeki yazarları birkaç defa tekrar tekrar sormuştur. İlk inceleyeceğimiz yazarımız Ziya Gökalp. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler: Diyarbakır doğumludur. Milli Edebiyatın kurulması ve genişlemesinde önemli rol oynamıştır. Türk Ocağı'nın kurucuları arasında yer almıştır. Türkçülük düşüncesini sistemleştirmiştir. Çoğu didaktik olan şiirlerinde yalın bir anlatım ve hece ölçüsünü kullanmıştır. Sanatsal alanda didaktik şiirleri, manzum destan ve masal denemeleri de vardır. Eserlerinde günlük konuşma diliyle yazı dilini birleştirmiştir. Eserleri, şiirleri Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık, makale türünde eseri Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak ki çok önemli bir makalesidir. İnceleme türünde yazıları Türkçülüğün Esasları, Türk Töresi, Türk Medeniyet Tarihi, mektup türünde eseri Doğru Yol ve Malta Mektupları. Ziya Gökalp'ın eserlerinin akılda kalıcı olması için hazırladığımız senaryo şöyle. Malta'da yaşayan bazı gençler yollarını kaybedip yanlış işlere düşmüşler. Bundan kurtulmak için Türk olmayı istemişler. Çünkü Türkler İslamiyet'i kabul ettikleri için çok medeni, muasır toplum olmuşlardır. Maltalı gençler de eğer Türk olurlarsa Türkleşip, İslamlaşarak muasırlaşacaklarına inanırlar. Bu yüzden Malta'dan Ziya'ya mektup yazarlar. Bu mektupta doğru yolla bulmaları için ne yapmaları gerektiğini sorarlar. Ziya da onlara Türkçülüğün esaslarını şöyle anlatır. Önce kızıl elmayı yemeleri gerekmektedir. Sonra Türk medeni tarihini öğrenmelilerdir ve Türk tarihi ile Türk ahlakına uygunca Türkleşeceklerdir. Hikayemizde ve görselimizde Malta gençlerinin bu serüveni anlatılmakta. Maltalı gençlerin Türk olmayı istemeleri ve yeni hayata atılmaları yeni hayat, yedikleri kızıl elma kızıl elmayı, çıktıkları yol doğru yol eserini, yazdıkları mektup Malta mektuplarını, Ziya'nın nasihatleri olan Türkçülüğün esasları, Türk töresi, Türk medeniyet tarihi bu eserleri anlatmakta. Maltalı gençlerin isteği Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak da yine bu makaleyi aklımıza getirmelidir. Sıradaki sanatçımız Ömer Seyfettin. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler şunlar. Sırp ve Yunan cephelerinde savaşmış, Türk Sözü dergisinin başyazarlığını yapmıştır. Selanik'te yayımlanan Genç Kalemler dergisindeki yazıyla ünlenmiştir. Yazılarında yalın, halkın konuştuğu ve anladığı bir dil kullanmıştır. Genellikle realist eserler verir ama öykülerinde Maupassant tarzını sıklıkla görmekteyiz. Ferman, Pembe İncili Kaftan gibi öykülerinde Türk tarihini işlerken Kaşağı, Diyet, Beyaz Lale gibi öyküleri kendi yaşamından örneklerdir. Yazarın eserleri roman türünde Ashab-ı Keyfimiz, Efruz Bey, Yalnız Efe, uzun hikaye türünde Harem, Prima Türk Çocuğu, hikaye türünde eserleri Bomba, Falaka, Yüksek Ökçeler, Gizli Mabet, Beyaz Lale, Dalga, Nokta, Bahar, Bahar ve Kelebekler, Başını Vermeyen Şehit, Topuz, Pembe İncili Kaftan, Bire, Kütük, Ferman, Kaşağı, Efruz Bey, Kızıl Elma Neresidir? Günlük türünde eserleri, Ruzname, inceleme türünde eserleri, milli tecrübelerden çıkarılmış ameli siyaset, Yarınki Turan Devleti. Akılda kalıcı olması için görselimize ve hikayemize bakalım. Elinde beyaz lale olan yüksek ökçeli yani topuklu bir ayakkabısı olan kadın gizli bir mabede gidiyormuş. Bu mabette yaşayan adam ve hareminde pembe incili bir kaftan alarak aşk dalgalarını geçip sevdiği yalnız Efe'ye kavuşacakmış. Bu arada kadının düşmanları ona bomba ile saldıracaklarmış ki Yalnız Efe'nin arkadaşı Efruz Bey bombayı fark etmiş. Bombanın imha olması için kırmızı elmaya ulaşmalıymış. Fakat kırmızı elmanın yerini Efruz Bey'in oğlu biliyormuş. Ve oğlu kırmızı elma nerede diye soracağına kırmızı elma neresi diye sormuş. Oğlu ise yeni aldıkları atağı kaşağılıyormuş ve Turan yedi diye söylemiş. Bu hikayeden elinde beyaz lale olan yüksek topuklu kadından yüksek ökçeler ve beyaz lale hikayelerini, gittiği mabetten gizli mabetler hikayesini, mabetteki haremden harem adlı uzun hikayesini, Ve alacağı pembe incili kaftandan yine pembe incili kaftanı hatırlayacağız. Yalnız Efe'den Yalnız Efe romanını, kadının geçtiği aşk dalgalarından dalga hikayesini, Bombadan Bomba ve Efruz Bey'den Efruz Bey romanını hatırlamamız gerekiyor. Yine hikayemizin parçası olan Kızıl Elma ve Kaşağı, Ömer Seyfettin'in Kızıl Elma Neresi ve Kaşağı hikayelerini aklımıza getirmeli. Son olarak Elmayı Yiyen Turan'dan ise Turan isimli eseri hatırlayacağız. Tabi Ömer Seyfettin hikaye yazarı olduğu için pek çok hikayesi var ve bunları tek bir görselin içerisine sığdırmak mümkün değil. Ömer Seyfettin'in eserlerini mutlaka bilmemiz gerekir. Ali Canip Yöntem. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler. Edebiyata Fecr-i Âti topluluğunda başlamıştır. Daha sonraları milli edebiyat görüşünü benimsemiştir. Gençliğinde Selanik'te yayımlanan Genç Kalemler dergisinde başyazarlık yaptı. Aruzla yazdığı şiirlerde Türkçeyi aruz veznine başarıyla uyguladı. Şiirlerin bir kısmını Geçtiğim Yol isimli eserde topladı. Türk dilinin sadeleşmesi konusunda Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'te büyük çaba gösteren sanatçının inceleme ve makaleleri de vardır. Halk şiiri nazım biçimlerine ilgi göstermemiş, Batı nazım biçimlerini denemiştir. Yazarın eserleri şiir türünde Geçtiğim Yol, eleştiri türünde Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım, inceleme türünde Cihan Edebiyatından Nameler, Epop, Milli Destan. Yazar hakkında oluşturduğumuz hikaye şöyle. Eline meşalesini alan Cenap Bey ile Cihan Bey müzik mi yoksa edebiyat mı konusunda tartışmışlar. Ardından Cihan Bey müziği çok sevdiğini söyleyip öğrendiği güzel nameleri söyleyerek arkadaşının yanından ayrılıp yolun karşısına geçerken Cenap Bey arkasından ayıp ettiğini düşünerek meşaleyle arkadaşının peşine düşmüş. Bu hikayeden Cenap Bey'in elindeki meşaleden ve edebiyatı savunmasından edebiyat meselesini, Cihan Bey'den ve sevdiği müzik namelerinden Cihan Edebiyatından nameleri, Cenap Bey'le Cihan'ın tartışmasından Cenap Bey'le münakaşalarımı, geçtikleri yoldan da Geçtiğim Yol adlı eserini ve bu olayın bir destan gibi dilden dile anlatılmasından da Milli Destan eserini aklımızda tutmamız gerekiyor. Refik Halit Karay. Bilmemiz gerekenler Anadolu yaşamını anlatan öyküleri ve Kurtuluş Savaşı'na karşı tutumuyla tanınmıştır. Maupassant tarzı hikayeciliğin temsilcilerindendir. Kalem ve Cem mizah dergilerinde Kirpi Takma ismiyle siyasi mizah yazıları yazmıştır. İstanbul'un Bir Üç Yüzü romanı romanları arasında en önemlisidir. Sürgün olarak gittiği Anadolu'dan insanları canlandırdığı Memleket Hikayeleri eseriyle öykücülüğü Anadolu'ya taşımıştır. Aydede isimli dergiyi de çıkarmıştır.
Yazarın eserleri roman türünde İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, Çete, Sürgün, Anahtar, Bu Bizim Hayatımız, Nilgün, Yer Altında Dünya Var, Dişi Örümcek, Bugünün Saraylısı, 2000 Yılın Sevgilisi, Kadınlar Tekkesi, Sonuncu Kadeh, Ekmek Elden Su Gölden, Ayın 14'ü. Hikaye türünde Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri. Mizah eserleri Sakın Aldanma, İnanma, Konma, Kirpinin Dedikleri, Agop Paşa'nın Hatıraları, Ay Peşinde, Tanıdıklarım, Guguklu Saat. Günlük türünde eserleri Üç Nesil, Üç Hayat, Makyajlı Kadın, Tanrı'ya Şikayettir. Anı türünde eseri Minellab ile Mihrap, Bir Ömür Boyunca, oyun türünde eseri ise Delidir. Refik Halit Karay'ın eserlerini tanımak için, akılda tutmak için oluşturduğumuz örüntü şöyle. Bir gün Kirpi dişi örümceğin yanına gidip sormuş. Ben İstanbul'a gidip zengin olmak istiyorum. Saraylarda oturmak istiyorum demiş. Dişi örümcek kirpiye ben sana İstanbul'un iç yüzünü anlatırım ama yuvamda mahsur kalan yavrularımı kurtarmam lazım demiş. Ve eklemiş, ben aslında bir Yezidinin kızıyım. Beni ve yavrularımı mahkum ettiler. Onları kurtarmak için Guguklu saatin ağzından anahtarı bana getirmelisin demiş. Kirpi anahtarı getirince boş ver zengin olmayı, İstanbul'un iç yüzü çok karışık. Bak şu deli de bugünlerde sarayda yaşıyordu. Ama çeteler yüzünden delirdi. İşte İstanbul'un gerçek yüzü bu çeteler. Bunlardan uzak dur demiş. Kirpi biliyorsunuz Refik Halit Karay'ın lakabıdır. Örümcekten dişi örümcek ki zaten hikayemizin konusu olan İstanbul'un iç yüzü, örümceğin babası olan Yezidi'den Yezid'in kızı, Guguklu Saat ve Anahtar'dan Guguklu Saat ve Anahtar eserlerini, Saraydan Bugünün Saraylısını, Çeteden Çete, Deli Adam'dan Deli Oyununu anımsayacağız. Anlattığımız gurbet dolu Anadolu hikayesinden de gurbet ve memleket hikayelerini anımsayacağız. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bilmemiz gerekenler. Sanat hayatı Fecr-i Âti'de başlayıp daha sonra milli edebiyata katılmıştır. Farklı türlerde eserler yazmıştır. Sağlam bir gözlem yeteneği ve özellikle romanlarında sade bir üslup kullanmıştır. Roman ve öykülerinin neredeyse tamamında tarihsel veya sosyal temalar işlenmiştir. Realizmden etkilenmesine rağmen kendi düşüncelerini de belirtir. Karakterlerini canlı tutan yazar, eserlerini kuruluktan kurtarmak için de onlara birer aşk olayı ekler. Eserlerinde Tanzimat dönemi ile Atatürk Türkiye'si arasındaki dönem, kuşakların geçirdikleri sosyal değişim ve bunalımlar anlatılmıştır.
Yahya Kemal'le birlikte Nev Yunanilik akımına da yönelmiştir. Yazarın eserleri roman türünde Kiralık Konak, Nur Baba, Hüküm Gecesi, Yaban, Ankara, Sodom ve Gomorre, Bir Gün Bir Sürgün, Panorama, Hep O Şarkı, hikaye türünde eserleri Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş Hikayeleri, şiir türünde eserleri Erenlerin Bağından, Okun Ucundan, oyun türünde eserleri Nirvana, Sağanak, anı türünde eseri Politikada 45 Yıl, Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı, Vatan Yolunda, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, makale türünde eseri ise İzmir'den Bursa'ya. Bu eserini Halide Edip'le birlikte yazmıştır ve fıkra türünde yazısı Ergenekon'dur. Gelelim görsel ve hikayemize. Bir çocuk annesinin kitabını karıştırırken babasının zorla diplomat olduğunu öğrenmiş. Ve babası diplomatken yabancı ve yabani görünümlü bir adama bir konak yaptırmış. Ancak bu konağı kiracıya vermiş. Kiracısı Nur Baba kirayı zamanında vermeyince onu kadıya şikayet etmiş. Kadı da bir gece hüküm vermiş ve Sodom ve Gomorra'ya demiş ki Nur Baba'yı İzmir'den Bursa'ya sürgün edin. Hikayemizde annesinin kitabını karıştıran çocuktan anamın kitabı, çocuğun zorla diplomat olan babasından zoraki diplomat, babasının yabani adama yaptırdığı konaktan ve konağı kiraya vermesinden yaban, kiralık konak ve konağın kiracısı olan Nur Baba'dan Nur Baba, hakimin gece hüküm vermesinden hüküm gecesi, Nur Baba'ya verilen sürgün cezasından sürgün, İzmir'den Bursa'ya verilen cezaya İzmir'den Bursa'ya eserini, aradaki yola vatan yolunu ve sürgüne götüren görevliler olan Sodom ve Gomorra'dan yine Sodom ve Gomorra eserini hatırlayacağız. Reşat Nuri Güntekin. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler. Mizah ve magazin yazılarını Ateş Böceği, Ağustos Böceği, Yıldız Böceği gibi isimlerle yayınlamıştır. Roman, öykü, gezi, eleştiri ve tiyatro türünde eserleri vardır. Sanatçı eserlerini canlı ve sade bir Türkçe ile yazmıştır. Realist bir anlayışa sahiptir. Anadolu gezileri sırasındaki gözlemlerini Anadolu Notları adıyla kitaplaştırmıştır. Çalıkuşu romanıyla ünlenmiştir. Bu romanı önce İstanbul Kızı adıyla oyun olarak yazmıştı. O dönemin koşullarında sahneye konulamadığı için Oyun romana dönüştürüldü. Eserleri roman türünde Çalıkuşu, Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Miskinler Tekkesi, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Kızılcık Dalları, Eski Hastalık, Ateş Gecesi, Değirmen, Kan Davası, Akşam Güneşi, Harabelerin Çiçeği, Kavak Yelleri, Son Sığınaktır. Hikaye türünde eserleri Gençlik ve Güzellik, Rothschild Bey, Eski Ahbap, <clears throat> Leyla ile Mecnun, Tanrı Misafiri, Olağan İşler, Sönmüş Yıldızlar. Oyun türünde eserleri Hançer, Eski Rüya, Ümidin Güneşi, Taş Parçası, Hülleci, Bir Köy Hocası, Babür Şah'ın Seccadesi, Bir Kır Eğlencesi, Bir Yağmur Gecesi, Balıkesir Muhasebecisi ve Tanrı Dağı Ziyafeti'dir. Gezi yazıları Anadolu Notları'dır. Gelelim görsel ve hikayemize. Yeşil bir gecede Tanrı Dağı'na Balıkesir'de muhasebeci olan bir adam Tanrı misafiri olarak gelmiş. Adam bir köyde hocalık yapan adama ben Tanrı misafiriyim demiş. Köy hocası adama acımış ve göldeki miskinlerin teknesi gelsin seninle gidelim harabelerin orada kır eğlencesi yaparız demiş. Ama aslında bu adam gölün karşısında duran kadının düşmanıymış. Orada duran kadın ve adam aslında Leyla ve Mecnun adında iki sevgiliymiş. Onlar harabelerin çiçeklerini, kavak yellerini ve dökülen yaprakları izlerken çalı kuşunu görmüşler. Çalı kuşunu avlamak için değirmene gitmişler ve dudaklarından kalp şeklinde balon yapıp kuşu avlamaya çalışmışlar. Bu görselde ve hikayemizle Yeşil Gece, Balıkesir Muhasebecisi, Bir Köy Hocası, Tanrı Dağı Ziyafeti, Dudaktan Kalbe, Miskinler Tekkesi, Bir Kadın Düşmanı, Tanrı Misafiri, Bir Kır Eğlencesi, Acımak, Yaprak Dökümü, Kavak Yelleri, Harabelerin Çiçeği ve Çalıkuşu eserlerini hafıza teknikleriyle öğrenmiş oluyoruz. Bu videoda işleyeceğimiz, inceleyeceğimiz son sanatçımız Halide Edip Adıvar. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi edebiyatının ünlü yazarlarından biridir. İlk yazılarını Halide Salih takma adıyla Tanin gazetesinde yayımlamıştır. Kurtuluş Savaşı döneminde milli duyguları yansıtan roman ve öyküler yazmıştır. Romanlarının kadınları batılı anlayışla idealize edilmiş kültürlü, güçlü tiplerdir. Romanlarındaki gözlemler sağlam, betimlemeler güçlüdür. Kahramanların kişiliklerine, ruh yapılarına ve davranışlarına önem verir. Dili savruk ve özensiz kullanmıştır. Ancak yalın bir Türkçesi vardır. En tanınmış romanı Sinekli Bakkal yazarın olgunluk dönemi eseridir.
Eserleri roman türünde Heyula, Raik'in Annesi, Seviye Talip, Handan, Yeni Turan, Hayat Parçaları, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Sonsuz Panayır, Tatarcık, Döner Ayna, Zeyno'nun Oğlu, Akile Hanım'ın Sokağı, Sinekli Bakkal, Yolpalas Cinayeti, Kerim Usta'nın Oğlu, Sevda Sokağı Komedyası, Kalp Ağrısı'dır. Hikaye türünde eserleri Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurt, oyunları Kenan Çobanları, Maske ve Ruh'tur. Anı türünde eserleri Türk'ün Ateşli İmtihanı, Mor Salkımlı Ev'dir. Geldik yine görsel ve hikayemize. Mor Salkımlı Ev'de yaşayan Handan ve annesinin bir bakkalları varmış. Handan'ın annesi sınava giderken okulda çıkan yangında gömleği tutuşmuş ve ateşten gömlek yüzünden hayatını kaybetmiş. Sonra Handan'ın annesinin ruhu maske takıp tekrar eve gelmiş. Ama Handan annesinin ölümüne çok üzüldüğü için bakkal ve evle ilgilenemiyormuş ve bakkalı da sinekler basmış. Bu sırada Handan'ın sevgilisi olan Kenan da çobanlık yapıyormuş. Kenan'ın eşeği Tatarcık dağa çıkan kurtları Kenan'a haber vermiş. Kenan da sürüsünü ta İzmir'den Bursa'ya götürmeye karar vermiş. Bu son olay Handan'a vurulan son darbe olmuş ve Handan'ın kalbi buna çok kırılmış. Bu görsel ve hikayeyle aklımızda hangi eserleri tutacağız peki? Handan, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Tatarcık, Sinekli Bakkal, Türk'ün Ateşli İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, Kenan Çobanları, Maske ve Ruh, Kalp Ağrısı, Dağa Çıkan Kurt, İzmir'den Bursa'ya. Evet arkadaşlar, Milli Edebiyat Dönemi sanatçılarının incelenmesinin birinci bölümünü tamamladık. İkinci bölümde ise yine döneme damga vurmuş şair ve yazarlarımızı tanıyacağız. Özellikle dönemin bağımsız sanatçıları olan Yahya Kemal ve Mehmet Akif'le birlikte Mehmet Emin Yurdakul, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Memduh Şevket Esendal ve Aka Gündüz'ü inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kanalımızın gelişmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarsanız çok sevinirim. Videonun özeti PDF olarak açıklama kısmında. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar. Kanalı geliştirmek için önerileriniz varsa bize mesaj atabilir, yine yorumlar ile görüşlerinizi iletebilirsiniz.